Dur.
Durdum. Ne oldu?
Her ne iş yapıyorsan bırak. Bu sana ne hatırlatıyor?
Harika şeyler hatırlatıyor. Böyle tüylerim diken diken oluyor. Çok güzel günlerdi. Peki bu ne anımsatıyor Porçay?
Büyük ihtimalle kan, gözyaşı, utanç, sevinç, ümit, kırgınlık ve bilimum savaş travması. Evet asker. Piksellerini hazırla. Çünkü R/place geri açıldı. Açıldı
İşte şu konuşmayı üç yıl sonra yapacaktık baba.
diyorum
Benim hayalim vardı. Ben şeylerle, orduyla gelecektim buraya. İzleyicilerimden arkaya böyle otuz kırk tane bilgisayar sponsorluğu bağlayıp piksel savaşçıları diye <laughs> koyacaktım arkaya. <laughs> Hepsine kamera. Ondan sonra onlar sadece böyle önden saldıran çelik kafa, anladın mı? Şeyde duracak. Anlık bir yerde böyle mesela amcık mı yazmış, o K'yi bozmak için varlar onlar. K'ye bir çakacak. Tertemiz orası ınca olacak. <laughs> Öyle yapacaktım da. Baba ben daha burada tekstilde şey hesabı yapıyorum böyle, kargo yirmi dokuz lira otuz lira olsa çok olmazdı. Durum ma- maliyeti ne olur falan derken abi R/place R/place dur amına koyayım <laughs> R/place. Güzel, ilk aklıma gelen bir senede açılması olduğu için.
şu an. Maalesef bir önceki seferki gibi önceden haber verebilme imkanım yoktu. Hazırlanma zamanımız da yoktu.
Evet.
Kimsenin yoktu. Çünkü bu seneki R/place kimseye haber vermeden açıldı. Normalde Reddit'in bir Nisan etkinliklerinden biri olan ve iki bin on yedide çok tuttuğu için iki bin yirmi ikide tekrar yapılan R/place
Aslında adamlar ilk çıkardıkları zaman çok tutmadığı için beş sene beklemişler galiba. Ya öyle bir durum da olabilir.
yirmi Temmuz iki bin yirmi üçte kimseye haber vermeden açıldı. Bunu neden yaptılar bilmiyorum. Bu bir hata mı ondan da emin değilim. Ama her ihtimale karşı hazırlıklı olmamız gerek. Şu an Discord'da yavaş yavaş toparlanmaya başladık. Aşağıda Discord'un linkini de bulabilirsiniz. Ve bu etkinlikte de geçen seferkinde olduğu
Bizim Discord'da görüyorum kalabalık. Hayır ilk sene de çok tutmuş. Daha öyle mi? Özür dilerim. Bilmediğim için boş yorum yapıyorsam affedin.
gibi gerekse YouTube gerekse Twitch'ten açtığım canlı yayınlarda süreci düzenli olarak takip edeceğim. Ayrıca siz de gördüğünüz önemli gelişmeleri ya da meme'leri Reddit sayfamız rborderland'den paylaşabilirsiniz. Yapmayın dedim. Uzun bir süre daha yapmayın dedim.
Evet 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 evet. Aynı fikir. Uf, ne güzel çizmişiz lan baksana. Bak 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 bak. Burada direkt duruyor. Her, bütün yaptım bak şu sizin yaptığınız hediye ya. Şu bile şurada duruyor.
Dinlemediler ve bu hatalarının bedelini hep beraber ödeyeceğiz. Kan ve gözyaşıyla. Yarın bir
Aha Void mi oluyor oğlum Porçay ne oluyor?
akrabamın düğünü vardı. Düğünü iptal ettiler. Söylenene göre gelinin babası önce askerliğini yap sonra evlen R-Place'te demiş. Bizde askerliğini yapmayana kız yok R-Place'te demiş. Pekala, işin şakası bir yana. Bu seneki R-Place'in neden yaptıklarını hiç bilmiyorum. Bu normal Reddit etkinlikleri gibi bir şeye benzemiyor. Çünkü Reddit etkinliklerini önceden haber veriyorlardı ve bir Nisan'da başlatılıyordu. Yani farklı bir şey olduğu kesin bunun. Bu bir öncekiler kadar Büyük bir kültürel etki bırakacak mı sanmıyorum. Çünkü bir önceki videoların da sonunda bahsettiğim gibi insanlar dört gün boyunca uğraşmaktan ciddi bir yorgunluk yaşadılar mental olarak. Aşırı yoğun bir dönem geçirdik ve hemen ertesi yıl tekrar yapamazsın aynı şeyi, aynı etkiyi yakalayamazsın. İnsanların biraz özlemesi, hatta unutması gerekiyordu. Peki neden yaptılar böyle bir şey? Aklımda birkaç tane fikir var. İlk olarak Reddit platformu şu an harika bir durumda değil. Onu söyleyeyim size. Reddit bu sene yaptığı bazı güncellemelerle bir nevi üçüncü parti yazılımları haraca bağlamaya çalıştı.
Hmm.
Ve normalde beleşe kullanılan şeyleri haraca bağlamaya çalışmak hiçbir platforma iyi bir dış görünüş vermez. Ve sitenin trafiği de bir miktar etkilenmişti bu olaydan ötürü. Hatta geçen ay bir kriz yaşandı Reddit'te. Reddit'in bu aldığı kararlar yüzünden isyan eden büyük Reddit sayfalarının moderatörleri. Bahsettiğim sayfalar Reddit'in en büyük ve en aktif olarak kullanılan sayfaları bu arada. Ha, en büyük sayfalar demişken şunu da araya sıkıştırayım. R Borderland şu an dünya genelinde ilk binde. Bu da hepimize kutlu olsun. Neyse, Reddit'in bu aldığı kararlara isyan eden büyük subreddit modları Going Dark adlı bir hareket başlattılar ve moderatörleri oldukları subredditleri kapattılar. Tam anlamıyla siteyi karanlığa boğdular. Ve korkunç zamanlardı gerçekten. İnternette aradığın şeyi bulabildiğin nadir sitelerden biri Reddit ve onu bu şekilde karanlığa gömmek hem internetin geneli için kötü sonuçlar oluşturuyordu hem de Reddit'in trafiğini bayağı olumsuz yönde etkilemişti. Şimdi bu etkinlik belki bu yaşanan olaydan alınan hasarı telafi etmek için Reddit yönetimi tarafından ortaya atılmış bir yöntem
Tamam abi bu belli ya. Niye açıldığı belli bunun baba.
olabilir. Ve bu Reddit yönetimine öfkeli olan modlar önceden hazırlanma ve sabote etme imkanı bulamasın diye kimsenin haberi olmadan ve kimsenin tahmin edemeyeceği bir tarihte yayınlanmıştır. Ya da belki de benim aklımda şöyle bir ihtimal var. Bu bir promo olabilir. Neyin promosu bilmiyorum. Öyleyse de göreceğiz. Ama benim aklımda bir tahmin var. Belki bir ihtimal bu yarın çıkacak Oppenheimer filminin promosu olabilir. Oppenheimer'ı bildiğiniz üzere atom bombasının mucidi ve yarın kendisinin hayatı
O ne o ne film bir bu konuşuluyor bir Barbie konuşuluyor ya.
hakkında yapılan film vizyona girecek. Belki şöyle bir şey düşünmüşlerdir. Herkes teker teker pikselleri koyacak vesaire, sonra boom bir anda bütün kanvasa nuke atacaklar. O da filmin promosu olacak. Bilmiyorum, sadece tahmin. Olmaya da bilir. Ama her ihtimalde umarım bu sefer de geçen sefer yaptıkları gibi dört gün boyunca insanları tutsak etmezler. Ve yine umarım geçen sefer yaptıkları gibi kanvası dörde sekize vesaire katlamaya çalışmazlar. Bir de şöyle bir mesele var. En son r place'ten beri meme dünyasında o kadar da büyük gelişmeler yaşanmadı. Hani buraya baktığın zaman iki bin yirmi ikide insanlık bilincini etkilemiş şeyleri görebiliyorsun. Among Us gibi mesela. Şu an ne olacak ki? Bu senenin olayı ne? Among Us'tan büyük bir olay mı yaşandı? Hatta şu an an itibariyle Ukrayna bayrağını bile yeni koymaya başladılar. O yüzden uyarayım sizi, bu sene bu net amaç yoksunluğundan ötürü Void geçen senekinden daha güçlü olabilir. Ama yine de bu seneki r place'in iki bin yirmi ikide yapılan gibi büyük bir kültürel etki bırakacağını sanmıyorum. Yine de orada olacağız ve görevimizi yapacağız. Merak etmeyin. Hepinize güzel bir etkinlik diliyorum. Ben orada
Porçay şey kafasında yani ihtimaller bunlar, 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 bunlar vesilesiyle bu yapılıyor vesaire. Yani aslında ayıktırıyor insanları. Ama diyor ki biz zaten keyfimize bakarız modunda.
olacağım. Sizi de bekliyorum ve görevinizi yerine getirmeniz için hepinizi mouse başına bekliyorum. Reddit sayfamız
Benim de buradaki algım, genelde beni tanıyanlar daha iyi anlar. Bende de şöyle bir şey oluyor. Çok güzel gitmiş bir şeyi Eh olacak hafızaya bağlamamak. Benim de hep huyum budur. Az çok tanıyorsunuz beni. Yani hani bir şey tuttuysa devam ettirmem ya da bir şey iyi gitmişse onun daha iyisi olabilecekse yürüyenlerdenim. Bu tamamen bakış açısı yani, bu arada eleştirmek için söylemiyorum. Ee, anı muhabbeti gibi düşün yani. Yani iki anı yayını yaptım anası. Anı yayın da değildi. Yapıştı beş yıl anı, bir daha anı anlatmadım <laughs> ben. Düşün yani. Yani burada biraz objektif düşünürsek iki yol var. Eğer olası bir e, kritik durumda mesela geldiler işte Türk bayrağını bir grup bir şeyler silmeye başladı. Ki bunu bizi çekmek için yapmak isteyebilirler. Türk bayrağını korumak veya diğer bayrakları korumak olabilir. Ama benim düşünceme göre bu arkadaşlar sizin o hayal ettiğiniz geçen sene yaşadıklarımız gibi asla olmaz. Ee, bu sebeple de uykusuz kalmaya veya zorlamaya çok lüzum yokmuş gibi geliyorum. Çünkü ben göz gibi görüyorum. Gözümü kapattığımda o dönem işte kaç yüz bin kişiysek o dönem işte onun büyüsünü bozmak, ona ihanet etmek istemiyorum. Yani ihanetten kastım yani ne tribe giriyorsun? Yarram işte gir piksel vuralım eğlenelim kafasına girenler olabilir ama bu işte eğlenme sonucuna gitmeyebilir. Tek korkum o. Yoksa ben de bilirim. Hadi arkadaşlar toplanın, R/place gelmiş. Kendi adıma konuşuyorum. Hadi buraya şimdi şunu yapıyoruz falan. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bu benim düşüncem. Ama dediğim gibi eğer R-Place'e şu an emek veren, o geçmişteki büyüyle hala durup beni bekleyip ya da yayıncıları bekleyip hadi bir şeyler yapalım ya da savunulacak bir şey varsa onu düzeltelim kafasında arkadaşlar varsa sözüm olsun, sizi öyle yarı yolda bırakmam, elimden geleni yaparım.